Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Önemli veri akışlarının olduğu bir haftayı geride bırakıyoruz. Piyasalar tabiri caizse Trump'ın oyuncağı olmaya devam ediyor. Yani öncelikle büyük bir gümrük vergisi süreci başladı. Sonrasında Trump bunu 90 günlüğüne öteledi ve bu süreçte bazı ülkelerle anlaşmalara varmaya başladı. Bu hafta içerisinde Federal Mahkeme Trump'ın yetkilerini aştığına dair bir açıklamada bulundu. Dün gece de İstinaf Mahkemesi hayır, Trump gayet yetkisi dahilinde kararlar veriyor dedi. Piyasalarda elbette bir aşağı bir yukarı, yani bir rolanti sürecine devam ediyor. Burada başka bir tabir kullanmak çok mümkün değil. Şimdi geriye dönüp bakıyorum. Mesela yılbaşında Fed'in açıkladığı rotayı inceliyorum. Muhtemelen eğer bu gümrük vergileri olmasaydı biz şu anda faiz indirimlerinin olduğu ve QT'nin, yani parasal sıkılaşmanın bittiği bir ortamda olmuş olacaktık. Ve kuvvetle muhtemel ki kripto para piyasası, altcoin piyasası da daha iyi bir durumda olacaktı. Yani yaşanması gereken bir dinamik var. Altcoin'lerde mesela çoğunun merak ettiği konu elbette bu. Yukarı gitmesi gereken bir piyasa var. Ancak bu hareketi bir şekilde öteliyorlar. Yani ya gümrük vergileri çıkıyor ya işte Fed'in bu gümrük vergilerinden dolayı sunduğu raporlar, tutanaklar ortaya çıkıyor ve bir şekilde öteleniyor. Ancak şu da bir gerçek ki hala bozulmayan yükseliş trendleri var. Hala gelecek vadeden bir kripto para piyasası var. Mesela şu an eğer Bitcoin 200 bin dolarlı seviyelerde olsaydı ve altcoin piyasası şu an bulunduğu alanlarda olsaydı farklı şeyler konuşuyor olurduk. Yani piyasaların önüne fazlasıyla geçtiler. Haber akışları olması gereken hareketi öteledi ve ötelediği için zaman bitti. Makro konjüktür daha kötü bir duruma evrildi. O yüzden artık zamanımız yok gibi konuşurduk. Ancak öyle bir durumda da değiliz. Yani en azından önümüzdeki süreçte 2025'in geri kalanı için mesela piyasalarda altcoin piyasasında yukarı gidecek bir alan mevcut. Bitcoin'de yukarı gidecek bir alan mevcut. Bu yüzden bu ötelemeleri sadece bir zaman kaybı olarak niteliyorum. Elbette keşke olmasaydı. Keşke şu anda zaten olması gereken rally'nin mevcut bir kısmını geride bırakmış olsaydık. Yani Bitcoin tarafında zaten bıraktık ancak altcoin tarafında bir türlü yüzümüz gülmedi. Bu anlamda kızgınız, sabırsızız, beklemeye devam ediyoruz. Ancak bozulan bir trendin olmadığını ve önümüzde hala gidilecek bir alan olduğunu da hatırlatmak isterim. Genel olarak veri akışlarının, haber akışlarının piyasaya bu hafta içerisinde olan yansıması böyle. Şimdi teknik durumlarla daha da detaylara ineceğiz.
Hangi alanlarda durumların ne olduğunu, Fed'in açıklamalarını ve global likiditeyi göstermek istiyorum. Çünkü global likidite tarafında da önemli bir artış var ve bunun piyasalar ile olan korelasyonu da oldukça bariz. Şimdi Bitcoin tarafıyla başlamamız gerekirse Bitcoin anlık olarak 106 bin dolar bandında seyrediyor. Yukarı yönlü gitmiş oldu bu hareket alanında all time high seviyesini bir deneyip tekrardan geri çekildi. Bu bölgede teknik olarak bir uyumsuzluk oluşmadığını konuşmuştuk. Yani günlük bazda mesela RSI tarafında herhangi bir alçalan tepe durumu söz konusu değildi. Buna rağmen yine Bitcoin'de bir geri çekilme var. Ancak uyumsuzluk olmadığı için negatif anlamda bu geri çekilmenin de çok uzun sürmeyeceği kanaatindeyim ben. Zaten genel böyle gelen veri akışları da bize bunu gösteriyor. Çünkü Bitcoin kendisi parasal sıkılaşmadan bağımsız olarak yukarı yönlü gitmeyi bilen bir enstrüman. Altcoin'ler gibi değil. Ve eğer fiyat hareketi güçlü trendini koruyorsa, teknik olarak güçlü destek seviyelerinin üzerindeysek burada yukarı yönlü hareketin devamını beklemek gerekiyor. Mesela şu an bulunduğu bölgelerde eğer dip bulmayı başarırsa Bitcoin, şu an bulunduğu bölgeler dediğimiz zaten direkt 106 bin dolar bandı. Burada oluşmuş olan bir pozitif RSI uyumsuzluğu da tekrardan gündeme gelecektir. Yani burada mesela fiyat yükselen dipler yaparken RSI alçalan dipler yapıyor. Sadece bizim için önemli olan şey ne? Şu tarz bir geri dönüş hareketi. Eğer Bitcoin burada bir dip alanı buluyorsa RSI da bir dip alanı buluyor demektir. O zaman da bu uyumsuzluğun gerektirdiği tarzda tekrardan rekor alana doğru, hatta bu sefer Bitcoin bence rekor alana girdiğinde 120-130 bin dolar bandına kadar gidecek olan bir hareketi ateşleyecektir. Eğer burada bir dip yapısı oluşturmuyorsa, yani şu an bulunduğu bölgede bir dip yapısı oluşturmuyorsa ilk destek alanı burada 101-102 bin dolar bandı olur. O bölgeden tepki almasını beklerim. Olmaz diyemeyiz elbette. Yani piyasada hangi yönde hareketlerin kısa vadede nasıl şekillendiğini kestirmek çok kolay değil. Hadi bu bölgeyi de aşağı yönlü kırdı. Öyle bir durumda da 97 bin dolar mevcut trendin ana destek alanı ve bu bölgenin altına da inmeyeceğini düşündüğüm bir Bitcoin var. Bakınız buradaki destek alanlarının ne kadar kırılgan ve ne kadar güçlü olduğunu buradan anlıyoruz aslında. Mesela şu an bulunduğu bölge bir dip yapısı oluşturursa gayet iyi ancak zayıf bir bölge. Yine 101-102 bin dolar bandı şu an bulunduğumuz bölgeye nazaran biraz daha güçlü bir bölge. Bu bölgeden de tepki almıyorsa ama 97 bin dolar çok çok daha güçlü bir bölge. Yani buradan artık tepki alması gerekir ki benim de beklentim bu yönde. Bitcoin'in en kötü senaryoda kısa vadeli süreçte 97 bin doları koruyup yine rekor alana doğru gidecek bir harekete başlatacağını düşünüyorum. Sadece eğer bulunduğumuz alandan dönüyorsa bu hareket çok daha hızlı olur. Alt destek alanlarından birini deniyorsa süreç bir tık daha uzar. 101'i deniyorsa mesela bir birim uzar. 97'yi deniyorsa 2 birim uzar. Sonrasında yine yukarı yönlü hareketin devam ettiren trendi ortaya koyar diye tahmin ediyorum. Elbette içimizden geçen, canımızın istediği diyelim. Burada mevcut alanda bir dip yapısı oluşturup RSI'nin de bir dip yapısı oluşturup burada oluşmuş olan uyumsuzluk nedeniyle tekrardan yukarı yönlü hareketin devamını getirmesi. Genel olarak Bitcoin tarafında trendin güçlü durduğunu söyleyebiliriz. Herhangi bir bozulma yok. Yukarı yönlü hareketlerde elbette geri çekilmeler olacak. Yani Bitcoin büyük resme baktığımızda 15.000 dolardan 110.000 dolara gelen bir trend çizmiş. Bu trend dahilinde büyük düzeltmeler olmadı mı? Oldu. Yani en basitinden geçtiğimiz süreçte 110.000 dolardan 74.000 dolara gelen bir düzeltme hareketi gördük. O dönemde mesela boğa trendlerinde Bitcoin'de tipik düzeltmeler %30'u görür diye konuşuyorduk. Ve o büyük tipik düzeltmelerden birini yaşadı. Şimdi yine tipik düzeltmelerden, küçük düzeltmelerden birini yaşıyor. Burada şimdi yine bir %30'luk düzeltme bekleyeceğimiz alanda değiliz. Çünkü Bitcoin daha önceki rekor alanının üzerine henüz o kadar ciddi oranda çıkmış değil. Mesela Bitcoin'in 140-150 bin dolarlara geldiği senaryoda yine bu tarz bir düzeltme hareketini konuşabiliriz. Ancak şu an içinde bulunduğumuz durumda bu tarz bir hareketi beklemenin çok bir anlamı yok fikrimce ve destek alanlarını takiben yukarı yönlü hareketin devamını Bitcoin tarafında bu yüzden bekliyorum. Bitcoin'den ziyade elbette altcoin tarafıyla ilgileniyoruz. Bitcoin dominansına baktığımızda hala devam eden, uzayan, yatırımcıyı çileden çıkaran uyumsuzluk trendinin de devam ettiği oldukça bariz. Haftalık bazda burada yükselen tepelere karşı alçalan tepeler. Günlük bazda baktığımda mesela burada Bitcoin dominansı bir lower high yapar mı diye de takip ediyorum. Lower high neydi? Alçalan tepe idi. Yani alçalan tepeden kastımız şu tarz bir mesela trend oluşturur mu diye takip ediyorum. Çünkü bu bölgenin üzerine tekrardan atarsa bu sefer muhtemelen yine buradaki mor alanı deneme isteği içerisinde olacak. O da haftalık bazda RSI'nin dördüncü teması yapması için bir tetik olacak bu RSI trendine. Yine her halükarda mesela Bitcoin'de nasıl 97 bin dolar altında fiyat hareketi çok beklemiyorsam dominans tarafında da aynı şekilde bu mor alanın üzerinde bir hareketlilik beklemediğim için bu tarz bir hareket olması halinde dahi RSI'nin dördüncü teması yapıp tekrardan aşağı yönlü gelmesini bekliyorum. İşte o süreci uzatıyorlar diyorum ya temel tarafta. O temel tarafta sürecin uzamasının teknik grafiklere yansıması da bu dostlar.
Bir uyumsuzluk oluşuyor. Bu uyumsuzluk nedeniyle mesela dominansta yaşanması gereken bir düşüş var. Yani altcoin piyasasına akması gereken bir para var. Ancak bir şekilde bu hareket gelmiyor ve bu hareket gelmiyorken teknik uyumsuzluk da bozulmuyor. Yukarı yönlü giden dominansa karşı bu uyumsuzluk da uzayarak devam ediyor. Bu elbette pozitif bir durum. Çünkü teknik anlamda bize şunu diyor. Temel taraf bize izin verdiği anda biz salmaya başlayacağız sinyalini veriyor. O yüzden yani dominans tarafında bu uyumsuzluğu takiben ben aslında altcoin piyasasındaki hareketi beklemeye devam ediyorum. Herhangi bir bozulma yok. Haftalık bazda oluşan trendlerde çok sık güncelleme de yapılamıyor eğer düşüş yönlü bir dönüş başlamadıysa. Sadece günlük bazda oluşabilecek bir higher low, alçalan tepe, daha doğrusu lower high, alçalan tepe görünümünü takip edeceğiz. Eğer burada bir yukarı yönlü temas sonrası aşağı yönlü tekrardan istek varsa o zaman bu mor kutu tekrardan rafa kalkar ve bu trendin altında kaldığı sürece dominans altcoin tarafının pozitif ayrışmaya başladığını görürüz. Altcoin'lerin piyasa değeri anlamında grafiğine baktığımızda ise mesela Total 3 grafiğinde de aynı Bitcoin grafiğinde olduğu gibi bir uyumsuzluk isteği var. Mesela burada da yükselen tepelere karşı RSI tarafı alçalan tepeler veriyor. Sadece olması gereken şey yine aynı Bitcoin fiyatında olduğu gibi bir dip yapısı oluşturmak. Eğer bir dip yapısı oluşuyorsa bu uyumsuzluğun gerektirdiği yükseliş gelir ve bu sefer altcoin piyasasında Total 3 grafiğinde en azından 1.08, kabaca 1.1 trilyona kadar devam eden bir hareket görürüz. Şimdi burada önemli olan şeylerden birisi elbette bu hareketin oranı. Mesela bu tarz bir hareket gelmesi halinde altcoin piyasası %25 büyür. Ancak bunun altcoin'lerin fiyatına olan etkisi ortalama olarak kabaca yine %50 olur. Elbette ayrışan ürünler gider burada 2x yapar. Daha az ayrışan, daha doğrusu daha zayıf kalan ürünler ortalamanın altında yürür. %10 yürür, %5 yürür. Ancak genel olarak altcoin piyasasının yeşillendiğini görürüz. Mesela bir başka teknik veri burada yine aynı şekilde nedir dediğimizde grafikte oluşmuş olan bir dip yapısı vardı. Mesela bir tobo yapısı vardı. Bu tobo yapısının destek bölgesi de aslında kabaca bulunduğumuz bölgelere tekabül ediyor. Daha öncesinde oluşturmuş olduğu bu tobo yapısının kırılımıyla beraber yukarı giden bir altcoin piyasası vardı. Şimdi bir geri çekilme görüyoruz ve tam olarak bu tobonun kırmış olduğu alanını test ediyor. Teknik anlamda mesela bu da güzel bir sinyal, bir retest hareketi. Eş zamanlı olarak oluşturmuş olduğu hareket bir boğa bayrağı hareketini anımsatıyor. Keza eğer bir boğa bayrağı hareketi olacaksa onun da burada hedef bölgesi yine kabaca kırılım yaptığı bölge itibariyle 1 trilyon civarını bize gösteriyor olacak. Bunların hepsinin olması için, yaşanması için ise Kısa vadede elbette şu bölgenin korunması gerekiyor. Yani altcoin piyasasında da Bitcoin'de olduğu gibi 840 milyarlı seviyeler destek bölgesi konumunda. Bu bölge korunuyorsa eğer altcoin piyasasında yukarı yönlü isteğin Bitcoin'in tepki aldığı alanlarda daha fazla olacağını görürüz. Eğer bu alan aşağı yönlü kırılıyorsa, yani bulunduğu bölgede aşağı yönlü bir kırılım geliyorsa o zaman hem RSI uyumsuzluğu bozulmuş oluyor hem Tobo yapısının destek alanı bozulmuş oluyor. Böyle bir durumda altcoin grafiğinden daha ziyade Bitcoin grafiğine göre hareket etmek daha doğru olur. Yani Bitcoin'deki destek seviyelerine göre altcoin takip etmek daha doğru olur. Çünkü Bitcoin'e nazaran bu grafik destek bölgesinin tam üzerinde. Yani Bitcoin şu an mesela 97 bin dolarda değil, ancak bu grafik destek bölgesinin tam üzerinde. Bitcoin biraz daha salıp bu grafiği de aşağı yönlü götürüyorsa o zaman buradaki destek kırılır ve Bitcoin'deki destekleri takip ederek altcoin piyasasını izlemek gerekir. Teknik olarak iki grafiğin birbiriyle verdiği aslında korelasyon bize şu anda bu bilgiyi sunuyor. Video başında söylediğim gibi biraz da aslında global likiditeyi göstermek istiyorum dostlar. Global likidite grafiğine baktığımızda da burada sarı grafik bize aslında global likiditenin durumunu gösteriyor ve global likidite şu anda rekor alanlarda seyrediyor. Bu global likiditenin içinde ne tür veriler var diye bakarsak aslında içinde hem Fed'in hem Avrupa Merkez Bankası'nın hem Japonya Merkez Bankası'nın hem de others dediğimiz, nasıl kriptoda others diye altcoin'ler varsa diğer ülkelerin para arzı var. Ve bu grafiğin tamamını aslında toplayıp altcoin piyasasının üzerine yapıştırdığımız zaman aralarında da oldukça ciddi bir korelasyon olduğunu görüyoruz. Mesela en basit örneklerinden birisi altcoin piyasasının geride kaldığına dair şudur. Bakınız, bu bölgedeyken biz daha öncesinde altcoin piyasası 1.1 trilyon civarında seyrediyordu. Şu anda o bölgenin bile üzerine çıkmış durumda global likidite, ancak altcoin piyasası 866 milyar civarında seyrediyor. Yani altcoin piyasasının geride kaldığını global likidite korelasyonunda da görüyoruz. Bazı dönemlerde spread analizleri yaparken mesela Nasdaq yürüdü, Bitcoin yürümedi diyoruz ya. İşte global likidite ile altcoin piyasası arasında da şu anda böyle bir durum söz konusu ve altcoin'lerin de önümüzdeki süreçte bu makası kapatacağını düşünüyorum. Video başında söylediğim bir cümle vardı. Eğer Trump'ın gümrük tarifeleri olmasaydı muhtemelen şu anda Fed'in QT'yi bitirdiğini ve faiz indirimlerinin olduğunu görecektik. Şimdi Trump'ın gümrük tarifelerinden dolayı ABD tarafı bu faiz indirimlerini yapamıyor. Evet, ancak diğer ülkelerde de faiz indirimleri tam gaz devam ediyor.
Avrupa tarafı resesyondan korkuyor. Orada enflasyon artık %1'in de altına inmiş durumda birçok bölgede. Bu yüzden faiz indirimlerinin devam ettiği bir konjüktürden geçiyoruz. Bu da global para arzının artmasına neden olan bir etmen. Bir de bunun üzerine eğer Fed eklenmiş olsaydı aslında ortalık güllük gülistanlık olacaktı. Biraz da bu piyasanın geride kalmasının nedeni de bu Fed'in hamleleri. Yani dolayısıyla Trump'ın hamleleri buna müsaade etmiyor. Ancak genel ölçekte de global likidite artıyor. Yani önümüzdeki süreçte muhtemelen altcoin piyasası buradaki makası kapatacak ve tekrardan 1.1 trilyon üzerine giden bir hareket göreceğiz. Global likiditenin genel olarak artacağını düşündüğüm için de sonrasında yine altcoin piyasasında daha fazla hareketleri konuşacağız. Ancak bu kısa vadede ilk etapta kapanması gereken bir makas var ve bu makasta en azından 1.1 trilyon üzerine yerleşen bir altcoin piyasası olması gerektiğini bize söylüyor. FED tutanaklarında QT'nin bitme tarihini 2026'nın Ocak ayı olarak söylemişler. Geçtiğimiz yılın Ocak ayında da bu yılın Haziran ayı olarak söylüyorlardı. Yani her söylediklerini yapmıyorlar ancak bu açıklamaları elbette önemli. Şimdi geçtiğimiz süreçte biz Fed'in grafiğiyle, bilançosuyla altcoin piyasası, daha doğrusu altcoin bölü Bitcoin grafikleri arasındaki korelasyonu da defalarca incelemiştik. Mesela total 3 eksi USDT bölü Bitcoin grafiğinin hala dönüş vermediğini konuşmuştuk. Bunu logaritmik scale'da değil, normalde inceliyorduk. Bu alanda mesela Fed'in bilançosunu bu grafiğin üzerine koyduğumuzda hala durmayan bir parasal sıkılaşma olduğunu görüyoruz. Bu yüzden de altcoin grafikleri hala Bitcoin karşısında pozitif ayrışamıyor. Mesela Fed'den gelen kötü haber aslında buydu. Yani bu anlamda bu haftayı bir iyi bir kötü haber olarak da nitelendirebiliriz. Global likidite durumu artışta, Trump'ı biraz daha önü tıkanıyor gümrük tarifelerinde. Ancak kötü haberde Fed'in bilanço küçültülmesini hala durdurmuyor olması ve burada düşüş devam ettiği sürece maalesef altcoin tarafında da hareketin gelmediğini, gelemediğini görüyoruz. Bitcoin karşısında en azından gelemediğini görüyoruz. Ancak global likiditeyi de bunun üzerine koyduğumuzda şu da bir gerçek ki global likiditeyle de önemli bir korelasyon var. Yani yukarı yönlü giden global likidite döneminde altcoin piyasası da yukarı gidiyor Bitcoin grafiği karşısında. Ancak bir düşüş hareketi yaşanmaya başladığında da yine bir düşüş oluyor. Şimdi tekrardan bir toparlanma var. Ancak bunun henüz bu grafiğe yansımasını görmemişiz. Yani burada da bir makas var. Kapanması gereken bir durum var. Yani Fed'in grafiğini de üzerine yapıştırarak takip etmek gerekiyor. Global likiditeyi de üzerine yapıştırarak takip etmek gerekiyor. Ve bu grafiklerden birisi henüz dönemiyorum derken, yani Fed bilançosu global likiditede artık dönmesi gerektiğini söylüyor. O yüzden tek bir veriyle hareket etmiyoruz. Yani tüm verileri eş zamanlı konuşuyoruz dostlar.
Bitcoin grafiği pozitif bölgede mi? Pozitif bölgede. Bitcoin yükseliş trendini koruyor mu? Evet, koruyor. Peki altcoin grafiklerinde Bitcoin dominansında durum nedir dediğimizde uyumsuzluklar var. Artık dönüş vermesi gerektiği alanlarda seyrediyor. Maksimum tekrar bir temas daha olur. Ondan sonra geri döner gibi bir resim sunuyor bize. Yine birçok altcoin endeksinde pozitif uyumsuzluklar devam ediyor. Hem Others bölü Bitcoin hem de Total 3 eksi USDT bölü Bitcoin grafiğinde pozitif uyumsuzluklar devam ediyor. Yani bunlar bize sürecin FED'den dolayı uzadığını ancak önünde sonunda yaşanacağını gösteriyor. Biz de bu anlamda beklemeye devam ediyoruz. Global likiditeyi bu süreçte daha fazla takip edeceğiz. Birçok grafiğin üzerine yapıştırarak aslında analiz ettiğimiz bir süreç olacak. Bu anlamda siz de beni takip ederseniz ben de memnun olurum. Bugünlük bu kadar diyelim dostlar. Kendinize iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.